Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere F F T R X nokta com sitesini inceleyeceğim sevgili dostlar. Öncelikle videonun altındaki açıklamalar kısmında bırakacağım linkten işte bu sayfaya ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ee, tek farkı o sayfadaki link, e, orada oraya bırakacağım linkte e, burada gördüğünüz kod yerine benim referans kodum olacak. Tıkladığınız zaman benim referans kodum e, siteye kayıt olabilirsiniz. Buraya numaranızı ve şeyinizi yazdıktan, parolanızı yazdıktan sonra buradan da kod istiyor. Ondan sonra giriş yapıyorsunuz. Ben hemen giriş yaptığım yere geliyorum. E, giriş yaptıktan sonra sizi böyle bir ekran karşılıyor arkadaşlar. E, burada e, parayı temel hesaba yüklersiniz ve bulut madenciliği makinesi günde e, yüzde beş gelir e, otomatik olarak sizin için çalışır demiş. Ve detayları da tek tek söylemiş dostlar. Referans bonusundan bahsetmiş. Buradaki maddeleri tek tek okumanızda fayda var arkadaşlar. Tüm kullanıcı üyeleri iki yüz T R X'ten fazla pa- para yatırmış. on kullanıcıyı davet ediyor ve yüz T R X kazanıyor diyor. Arkadaşlar burası da önemli bir kısım. Tabii e, yatırım tavsiyesi değil benim bu söylediklerim ama siz arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz böyle şeyleri varmış, haberiniz olsun avantajları. Şimdi ben bunu kapatıyorum ve e, buraya nasıl para yatırılır, nasıl para çekilir onu görüyorum. Zaten beş bin T R X bo-, e, bonus ödülüyle bizi karşılıyor. Üzerine biz de bir, e, tutar yatıracağız sevgili dostlar. E, para yatırma dediğimiz zaman bir promosyon hesabı var, bir de temel hesap var. Ben temel hesaba tıklıyorum. Adresi kopyalıyorum. Hemen Binance uygulamama geliyorum. E, buradan para çekeceğiz önce. Evet, Tron'u seçtik. Çekme dedik. E, adresi buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Ve yirmi T R X ben buraya göndereceğim deneme ücreti olarak. Hemen çekme diyoruz ve kod ekranları geliyor. Kod gönder diyoruz. Gelen kodları, kodları da buraya girdik ve onayla tuşuna bastık arkadaşlar. Ee, hemen tekrardan sayfamıza geliyoruz. Ee, burası önemli arkadaşlar. Şarjı tamamla dememiz gerekiyor. Yoksa paramız hesabımıza gelmez. Ben şimdi şarjı tamamla dedim ve beş dakika içerisinde para bu hesapta olmuş olacak. Para bizim hesabımıza geçene kadar gelin bu siteyi tekrardan güzelce inceleyelim sevgili dostlar. Ee, siteye baktığımız zaman şöyle önce bir bakalım. Heh. Şimdi takım kısmına tıklayalım.
Seviye bir, seviye iki ve seviye üç olmak üzere üçe ayrılıyor arkadaşlar. Seviye bir demek sizin referanslarınız demek. Seviye iki ise referanslarınızın da referansları demek. Seviye üç de onların referansları olmak üzere üç bölümden oluşuyor. Ee, her referans size bir ek kazanç sağlar, komisyon verir, haberiniz olsun. Burada kar listesinden bahsetmiş. Ee, şu an için temel gelir biz her paramız daha hesaba geçmediği için görünmüyor. Ee, tekrardan geri geliyoruz. Ondan sonra şurada paylaş kısmı önemli bir husus arkadaşlar. Buradaki bağlantıyı eğer ki siz kopyalayıp e, yapıştırırsanız benim aynı YouTube bağlantımın altına kopyalayacağım gibi siz de arkadaşlarınıza gönderirseniz ve sizinle e, sizin bağlantınızla üye olurlarsa bunun komisyonu size de geliyor arkadaşlar, haberiniz olsun. Tekrardan sitemiz biraz yavaş. Düzeltiyorum. İnternetim biraz yavaş. E, o yüzden yüklemesi biraz geç oluyor. Evet. Tekrardan geldiğimiz zaman sayfamıza arkadaşlar, ana sayfaya. Buradan takımı gösterdik. Bunun bir de aplikasyonu var şu kısımda. Eğer ki e, telefonunuza indirirseniz direkt olarak aplikasyondan da e, giriş yapabiliyorsunuz. Cüzdandan bahsetmiş, terfiden bahsetmiş. Bakalım. Detaylara da bir bakalım kısaca hemen. Ticaret listesi diyor. Buradan tarih seçip sizin daha önceki e, ticaretlerinizi görmeniz için bir yer olması gerekiyor. İşlem gelirini ölçmek dediğimiz zaman nereye geliyormuş? Bir bakalım. Evet, ana sayfada bakmak istediğimiz bir de şurada dil seçenekleri var arkadaşlar. Buradan istediğiniz dili seçebiliyorsunuz. Benim gibi Türkçe de kullanabilirsiniz. Ee, bu şekilde veya e, kendi ana dilinizde de kullanabilirsiniz. Burada müşteri hizmetleri var. Telegram'dan e, bu sekmeden Telegram ile e, müşteri hizmetlerine bağlanabiliyorsunuz. Bildirimlerimiz var. E, aramıza hoş geldin diye bir bildirim var. Ona bir bakalım. E, Telegram grubunu ve Telegram linkini koymuş. E, hem gruba da katılabiliyorsunuz buradan, haberiniz olsun. Bize katılın ve e, sizin için otomatik olarak para kazanmanın üç yolu olacak diyor. Burada da referans bonuslarından bahsetmiş birazcık arkadaşlar. E, iyice bir göz atmakta fayda var. Eğer ki bir kazanç varsa bundan faydalanılması gerekiyordur. Aman dikkatli olalım. E, riskli işler Risk sezerseniz de yapmayın. Benimkini bir yatırım tavsiyesi olarak algılamanızı istemiyorum. Kararını siz verin arkadaşlar. Ee, burada da küresel ortaklarından bahsediyor. Ee, bildiğimiz finans siteleri burada mevcut arkadaşlar. Haberiniz olsun. Evet, paramız hesaba gelmiş. Şimdi buradan hemen para çekme diyoruz arkadaşlar. Tekrardan bu siteyi yenileyelim. Evet, sıfır nokta doksan beş günlük para çekme limitimiz bulunuyor. Ee, hemen buraya aynı tutarı yazıyoruz arkadaşlar. sıfır nokta doksan beş. Buraya da Binance adresimize geleceği için orayı yapıyoruz. Farklı bir adrese yönlendirmek istiyorsanız onu da kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Ben bu kodumu kopyaladım. Şimdi buraya yapıştırıyorum. Evet, yapıştırdım. Şimdi şifremi gireceğim. Şifremi girdim ve onaylamak tuşuna basıyorum. Evet. Paramı buradan çektim arkadaşlar. Gördüğümüz gibi paramız çekilmiş oldu. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Gerekli olan yerleri söyledik zaten. Ee, sitemiz bu arkadaşlar. Sitenin yapısı bana biraz basit geldi. Ee, yavaş geldi. İşleyişi de çok iyi değil. Ama bir girip kendiniz bakın. Benim internetimle alakalı da bazı problemler olmuş olabilir. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.